Madencilik sektörünün yüzde yüz yerli sermayeli şirketlerinden biri olan C V K Madencilik halka arz için ilk adımı attı. Şirket hazırlanan taslak izahnameyi Sermaye Piyasası Kurulu onayına sundu. C V K Madencilik'in halka arzında öne çıkan finansal tabloya geçmeden önce size şirket hakkında kısaca bilgi verelim. Halka arz olan şirket incelemelerini kaçırmamak için kanalımıza abone olmanızı hatırlatmak isteriz. C V K Madencilik, yüzde yüz yerli sermaye ile kurulmuş olan işletmeleriyle maden faaliyetlerini sürdüren bir firmadır. Şirket, modern mühendislik uygulamaları ve teknolojinin sunduğu tüm imkanlardan faydalanmasıyla dikkat çekiyor. C V K Madencilik, Türkiye'nin en yüksek kaliteli krom, kurşun, çinko, bakır, manyezit cevherlerini üretmeye devam ediyor. Şirket ayrıca altın cevheri üretimi için de Ar-Ge çalışmalarına son sürat devam etmektedir. Bünyesinde bin iki yüz çalışanı bulunan C V K Madencilik, yıllık iki yüz bin ton krom, iki bin beş yüz ton kurşun ve altı bin beş yüz ton çinko cevheri ihraç etmektedir. Şirketin İstanbul, Bursa, Balıkesir, Çanakkale ve İzmir'de çalışma alanları bulunmaktadır. Şirketin taslak izahnamesinde yer alan finansal tablo, iki bin on dokuz iki bin yirmi iki yılı üçüncü çeyrek arası dönemlere ait. Bu videoda rakamların yuvarlandığını da belirtmek isteriz. iki bin on dokuz yılında yüz doksan dokuz bin lira zarar açıklayan C V K Madencilik iki bin yirmi yılında yirmi yedi milyon beş yüz otuz bin, iki bin yirmi bir yılında otuz dokuz milyon üç yüz on beş bin, iki bin yirmi iki yılı üçüncü çeyreğinde ise iki yüz doksan dokuz milyon yedi yüz yetmiş yedi bin lira net dönem karına sahip. Aynı dönemler arasında dönem varlıklarında da üzerine koyan şirket, iki bin on dokuz yılında elli beş milyon dokuz yüz otuz iki bin lira olan dönem varlığını iki bin yirmi yılında kırk dokuz milyon iki yüz yetmiş bir bin lira, iki bin yirmi bir yılında yüz doksan sekiz milyon iki yüz seksen dört bin ve iki bin yirmi iki yılı üçüncü çeyreğinde üç yüz yirmi üç milyon seksen sekiz bin lira olarak açıklamış. Şirketin duran varlıkları ise yıllara göre şu şekilde. iki bin on dokuz yılında üç yüz üç milyon yedi yüz otuz dokuz bin, iki bin yirmi yılında dört yüz elli dört milyon dört yüz üç bin, iki bin yirmi bir yılında altı yüz altmış beş milyon beş yüz altmış bin, iki bin yirmi iki yılı üçüncü çeyreğinde ise yedi yüz on milyon altı yüz bir bin.
C V K Madenciliğin toplam varlıklarına baktığımızda da yükselen bir grafik olduğunu görüyoruz. Şirket iki bin on dokuz yılında üç yüz elli dokuz milyon altı yüz yetmiş bir bin lira olan toplam varlığını iki bin yirmi yılında beş yüz üç milyon altı yüz yetmiş dört bin lira, iki bin yirmi bir yılında sekiz yüz altmış üç milyon sekiz yüz kırk dört bin lira ve iki bin yirmi iki yılı üçüncü çeyreğinde bir milyar otuz üç milyon altı yüz seksen dokuz bin lira olarak duyurmuş. Kısa vadeli yükümlülüklerinde düşüş kaydeden şirket, iki bin on dokuz yılında iki yüz altmış sekiz milyon yüz otuz yedi bin lira olan bu kalemi de iki bin yirmi yılında iki yüz kırk iki milyon iki yüz otuz bir bin, iki bin yirmi bir yılında üç yüz kırk yedi milyon sekiz yüz yirmi altı bin ve iki bin yirmi iki yılı üçüncü çeyreğinde yüz altmış iki milyon yüz kırk dört bin olarak duyurmuş. Şirketin uzun vadeli yükümlülükleri de şu şekilde. iki bin on dokuz yılında otuz milyon üç yüz altı bin, iki bin yirmi yılında elli dokuz milyon üç yüz yetmiş dört bin, iki bin yirmi bir yılında yüz yedi milyon sekiz yüz otuz bir bin, iki bin yirmi iki üçüncü çeyreğinde ise yüz altı milyon iki yüz seksen altı bin. Öz kaynaklarında da ciddi bir yükseliş gösteren C V K Madencilik iki bin on dokuz yılında altmış bir milyon iki yüz yirmi yedi bin lira olan bu kalemi iki bin yirmi yılında iki yüz iki milyon altmış sekiz bin liraya, iki bin yirmi bir yılında dört yüz sekiz milyon yüz seksen yedi bin liraya, iki bin yirmi iki yılı üçüncü çeyreğinde de yedi yüz on beş milyon iki yüz elli sekiz bin liraya çıkarmış. C V K Madencilik toplam kaynakları da şu şekilde. iki bin on dokuz yılında üç yüz elli dokuz milyon altı yüz yetmiş bir bin, iki bin yirmi yılında beş yüz üç milyon altı yüz yetmiş dört bin, iki bin yirmi bir yılında sekiz yüz altmış üç milyon sekiz yüz kırk dört bin, iki bin yirmi iki yılı üçüncü çeyreğinde de bir milyar otuz üç milyon altı yüz seksen dokuz bin. C V K Madencilik toplam sekiz milyon dört yüz bin lira nominal değerli payı halka arza konu edecek. Taslak izahnamede yer alan bilgilere göre dağıtım şekli ise oransal olacak. Şirketin halka arzına dair diğer gelişmelerse Sermaye Piyasası Kurulu onayının ardından netlik kazanacak. Bu bilgileri kaçırmamak için videonun açıklama bölümünde linki bulunan Android mobil uygulamamızı indirebilirsiniz. Bizi takip etmeyi unutmayın.